Anasını sokağa atan adam şerefli bir adam değildir. Anasını atmış bir eve ara sıra telefonla soruyorsa ne ala. Anasının babasının kıymetini bilmeyen şerefli bir adam değildir. Anne baba ne olursa olsun anne babadır. Kur'an-ı Kerim buyuruyor Hazreti İbrahim'e Allah Azze ve Celle dedi ki ey İbrahim, bu dünyada babanla iyi geçin. O yüzden Hazreti İbrahim babasına babacığım diye konuşuyordu. Kafirdi, putların bekçisiydi. Olsun, o ayrı bir mesele. O hesabını Allah'a verecek. Sen bu dünyada insan ol, babanla iyi geçin, gerisini Allah'a bırak. Ananın babanın bir ihtiyacı olduğu zaman yardım et çünkü onlar anan babandır. Sende hakları var. Ama şunu da yaptılar, bunu da yaptılar. Olabilir, olabilir ama anandır babandır. Bu gerçek değişmez.